Annem çok sevmelerin kadınıydı. Daldaki kirazları, yazmasındaki oyaları, hissanındaki çiçekleri, asmadaki üzümleri, evin kedisini, sokağın delisini, babamın gömleğini, beni, bizi, mahalleyi, bildiğim her şeyi severdi. Bana da sevmeyi öğretti. Öyle az buz değil, çok sev Annem gibiyim artık. Az sevme bilmiyorum ben. Çok sevdiğimdendir bu kadar incinmem. Ah anneciğim. Senin sütün ak, yüreğin pak. Ama inan şimdilerde senin bildiğin gibi değil hayat. Alırım. bir yanım masum çocuklu bir yanım çıkmaz sokak aynı.